Maçlara baktığımızda da Beşiktaş'ın gol bulma oranı inanılmaz düşük. Son 5 maçta 2 gol bulmuş. Bunu da Semih üzerinden bulmuş.
0.25 XG ya.
Yani bu
Yani düşün.
0.25 ya.
yani oyun anlayışı zaten Beşiktaş, şimdi büyük takımlar genellikle şampiyonluğa oynadığından dolayı ne yapması lazım? 3. bölgede rakibini boğmaya, o bölgeye hapsetmesi gerekiyor. Ama Beşiktaş'ta tam tersini görüyoruz. Şimdi Ali Hocam'ın da söylediği gibi sen evinde,
Özellikle <laughs> ilk yarı yok hocam, ilk yarı markaj yaptı Beşiktaş. Ama gölge markaj yaptı.
hayır markaj anlamında hayır.
<laughs> Yani gölge markaj yaptılar.
Yani markajdan ziyade sen evde oynuyorsun.
Markajla makyajı karıştırmış onlar. <laughs>
Taraftarın önünde oynuyorsun ve Beşiktaş taraftarını da tebrik etmek lazım. Stadı pazartesi bugün maç 20'de ve stadı dolduran bir Beşiktaş taraftarı var.
Ve İstanbul buz gibi.
Hava da soğuk. Son haftalara baktığımızda aslında iç açıcı bir oyun da yok Beşiktaş'ın. Buna rağmen yine destek oluyor takımına ve stadı dolduruyor.
Aynen katılıyorum.